Annem çok iyi bir insan. Babamın huyu kötü. Anneme sürekli zulmediyor. Annem de sabrediyor. yirmi iki senedir evliler. Annem sabrediyor. Ama babam düzelmiyor. Ne yapmak gerek? Bize tavsiyeniz ne olur? Lütfen cevap bekliyorum hocam. Selamun aleyküm demiş efendim.
Aleykümselam. yirmi iki senedir eğer beraber yaşıyorlarsa, birbirlerine tahammül ediyorlarsa, eğer anne buna sabretmişse, Allah sabredenlerle beraberdir, Allah sabredenleri sever buyurdu. Bu durumda zaten hayatın gayesi ebedi hayatı kazanmak değil midir? Allah'ın sevgisini, rızasını kazanmak değil midir? Bu durumda Allah'ın sevgisini kazanmış. Allah'ın beraberliğini kazanmış. Ne yapması lazım? Buna devam etmesi lazım. Sabretmeye devam etmesi lazım. Cennet onu bekliyor. Cennet sabredenleri bekliyor. Allah için sabredenleri bekliyor. Onun için gönlü ferah tutsun. Mutlaka bunun karşılığında Allah'ın beraberliği, Allah'ın sevgisi vardır. Zaten hayatın gayesi budur. Belki kendi ibadetlerimizle, çabamızla, gayretimizle kazanamadığımızı Allah bunlarla ikram eder, bunlarla ihsan eder. Buna da sevinmek lazım.